Merhaba herkese, iyi akşamlar. Koç Holding günlük grafik. Ee, şimdi Koç Holding'i en son bu dört beş Şubat şuralarda bir yerdeydi yani videosunu yaptım ya da altı Şubat e, bu aralardaydı. O zaman bir düzeltme, derin düzeltmeden çıkmıştı. Ee, bir elli gün teması gerçekleştirmişti. Şimdi oradan beri yukarı hareketine devam ediyor mu? Yani o zaman yirmi üç civarını, yirmi üçü hatta bir direnç noktası olarak koyduğumu hatırlıyorum. Ben de tabii geçtiğimiz günlerde yani gün içinde e, görüyordum. yirmi üçe gidiyor, geliyor, olmuyor, tekrar aşağı falan. En sonunda inandırıcı bir yirmi üç lira kırılımı oldu. Yani yukarı trendini bize devam ettirdiğini gösterdi Koç Holding. Şöyle bunu bir sileyim. Kırıldığı için bir anlamı kalmadı. Şunu da bir sileyim. Artık burası çok uzak bir destek. Yani e, buna ihtiyacınız olmaz. Yani oraya gelene kadar fiyat elli tane destek ve stop noktası var çünkü. Şimdi bu trendi, e, majör trendi önce en alttan başlayalım. yirmi iki lira çiziyor. Yani yirmi iki liranın kırılması hoş değil. E, yapmadığı bir şeyi şurada göstereyim. altı Kasım'da başladı bu trende. altı Kasım'dan beri yapmadığı bir şeyi yapar, e, yapmış olur. O zaman bir karar almak zorunda kalabilirsiniz yirmi iki civarında. Hem de orası gördüğünüz gibi Fibonacci bir nokta altı yüz on sekiz ki onu da çok uzun zamandır takip ediyorduk. Bir direnç noktasına ve şu anda bir destek noktasına denk geliyor. Yani iki şeyin denk geldiği bir alan olur ya, ben çok rahatım, avans veririm diyorsanız yirmi bir buçuk civarında diğer bir avans noktası olarak kullanabilirsiniz. E, majör trendi biraz önce de söyledim. Şey çiziyor. iki, elli gün ortalaması. Yani burada hiç bir trend çizgisi çekmeye gerek yok. Oranın üstünde mi altında mı meselemiz bu. Üstündeki minör trendleri yani kısa vade trendleri de yirmi gün ortalamamız çiziyor. yirmi iki yetmiş dört e, şu anda olduğu fiyat önemli. Yine kısa vadeciler için önemli bir destek noktası. Düzeltmeler olur, olabilir. E, bunlar normaldir. Ama yirmi iki yetmiş dördün kırılması halinde e, yani yirmi iki elli diyelim hadi avansıyla yirmi ikiye de temas beklenir. Şimdi az değil, yüzde iki, iki buçuk bu aralıklar. E, bunun dışında hissede e, aslında işaretler olumlu. beş günün üstünde hareket etmeye çalışıyor en azından. E, direnmeye, direniyor üstünde kalmaya. Şu an çok kararlı değil. Yani bir şeylik var. Momentumu düşük böyle. İyi bir momentuma sahip değil maalesef. O da zaten insanı biraz kafasını meşgul ediyor. Yani bir aldığınız hissede yukarı doğru trend yaparken momentumun artmasını gözlemek istersiniz doğal olarak. E, düşük bir momentumla R S I biraz da yataylaştı tabii. Yani şurada kaç gündür iki Mart'tan bu yana, Mart'ın başından bu yana belli bir seviyede olduğu için kağıt kendi ortalamasından destek alıyor diyelim. Yani oraya doğru biraz boynunu bükmüş. M A C D'de bir aşağı bir yukarı şeklinde harekete devam ediyor. Yani buradan çok bir fikir edinmek şu an e, göstergeler babında çok büyük bir fikir edinmek kısa vade için pek mümkün değil. Ama e, dikkati çeken ne var? E, şu günlerde özellikle kır, siyah mumlarda, özellikle siyah mumlarda çok böyle istekli bir hacim yok. E yani yüzde yüz olmasa bile e, satıcıların çok henüz vazgeçmediğini gösteren belki bir işaret olarak düşünülebilir. E, oraya yorulabilir. Bu en azından olumlu. Yani demek ki bir yirmi düzeltmesi olsa, iyice hacimler düşük olursa, yani o gün olursa onu bakacaksınız. Seans içinde hacim nedir? Kaç miktar? E, ne kadar lot el değiştirmiş? Normalden yüksek mi değil mi? Ona bakmak gerekiyor tabi. Ama bu hacimle eğer böyle bir düzeltme hareketi olursa yirmi günün destek olması beklenir açıkçası. Bunun dışında e, söylenecek bir şey yok. E, yani şu var söylenecek. Biraz daha burada ticaret artıp şu yirmi üçü bir kırabilir, yani iyice biraz uzaklaşırsa yirmi dörde doğru, yirmi dört buçuğa doğru en azından biraz daha böyle işte o son günlerdeki o isteksizliğin e, gittiğine, yukarı doğru bir hareketin daha inandırıcı olduğuna kanaat getirebiliriz. Yani dediğim gibi yirmi üç kırıldı kırıldı ama işte çok böyle şey neşesiz, böyle çok neşeli bir kırılımda açıkçası olmadı. Yani iki birkaç farklı açıdan değerlendirdik. Ee, daha orta ve uzun vadeciler yirmi ikiye dikkat edebilir. Ee, tekrar hatırlatayım. Kısa vadeciler de yirmi iki yetmiş altı e, civarına odaklanabilir. Yani bunun dışında söylenecek bir şey yok. Herkese iyi akşamlar.